Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte taksicilik yapacağız. Hemen şöyle ekranımızı verelim, taksiciliğe başlayalım. Hop tamamdır arkadaşlar. Şu anda ekranı verdim. Hemen bir taksi çaldığım için tamam mı? Polisler peşimize geldi ama herkes bilir ki polisleri anda atlatmak bizim işimiz. Usta, polisleri atlatmak bizim işimiz. Lan yol verin lan. Yol verin. Oğlum daha dün biz Vice City'de taksicilik yapmıyor muyduk? Ne ara G T A beşte taksicilik yapacak duruma geldik lan. Hay ananı avradını ya. Hayat işte bu kadar değişken arkadaşlar. Hemen şöyle basalım gidelim, birazdan tak polisler peşimizi bıraksın da taksicilik görevimize başlayalım. Oğlum konuşacak çok şeyim var ya. İlk giriş nasıldı bu arada? İlk giriş iyiydi iyiydi. Hemen şöyle devam edelim. Emmoğlu sen kimsin? Emmoğlu yanımda gezip duruyorsun Emmoğlu. Polisler artık peşimizi bırakın da bir taksicilik görevine başlayalım. Polisler hadi polisler hadi hadi hızlı. Arkadaşlar bu arada herkese iyi pazarlar olsun ha. Pazar günü çekiyorum videoyu, yanlış bilgi olmasın. Hemen şu aradan hop çok iyi girdik be oğlum. Devam devam devam. Hadi artık peşimi bırakın lütfen. Lütfen lütfen peşimi bırakın lütfen. Bir an kendimi çukurdaki Aliço gibi hissettim lan, nasıl ya. Polisler bırakın artık. Yeter. Bu oyunda buradan hile kodu yazılabiliyor ama hiç hile kodu bilmediğim için. Ve size bir şey diyeyim mi? G T A beş hilesi bitireceğim lan. Ha, polisler bıraktı peşimizi, hadi bakalım.
How's it looking out there, dispatch?
Merkez şu anda senin için bir işim var. Neredeymiş?
Sure, I can take that.
Hmm, bunda yanında vermiyor bak. Gidiyorsun yolcuyu almadan önce. Tabi. Bakın bunda taksicilik görevleri daha iyi la. Süremiz var mı acaba götürmek için? Onu bak hiç bilmiyorum. Böyle gidelim. Hop lan yol verin lan. Kim herhalde bu kadın. Durdum. Atlayın. Kiminin parası kiminin hayır duası demişler kardeşim ya. Atla hadi lan biraz daha hızlı. Hedefe sür. Süremiz anladığım kadarıyla yok. Arkadaşlar size konuşacak çok mühim şeylerim var. Size iki tane seçenek sunacağım bugün bakın. İki seçenek. Ben bunları kafamda tabii karar kıldım. Lan kanal için tamam mı? Trendlerde çok geziyorum bu ara. Dedim acaba trendlerde neler var neler yok falan filan sürekli kontrol ediyorum. Oğlum nedense kayıtta bir sıkıntı varmış gibi hissettim ya. Ben kaydı kontrol edip hemen geliyorum. Tamamdır, şu an kayıtta hiçbir sorun yokmuş. Bir an paranoyam tuttu lan, dedim acaba kayıtta sorun var. Size iki tane seçeneğim var. Bugün size soru soracağım tamam mı? İlk seçenek şu. Trendleri incelerken şunu fark ettim. Neyi fark ettim? La herkes tamam mı? Minecraft'ta zengin versus fakir yapıyor. Zengin versus fakir nedir bilmeyenlere söyleyeyim tamam mı? Artı dört yaş kitlesine hitap eden Minecraft diyorları. Ya Minecraft'ta yok arı doğdu, çocuk doğdu. Yok onu yedim, bunu yaptım, şunu yaptım tamam mı? Harbi beş yaşa hitap eden videolar eskiden bilirsiniz. Salih Reis falan da vardı. Aynı onu, onun gibi düşünün. Onu Minecraft'ta yapıyorlar. Adam ne yapıyor? Jolly Jolly yes papa sugar falan tarzında videolar çekiyor. Para için bunu yapmayın bari ya. Bu iş tamam mı? Para için yapılacak bir iş değil. Ben her zaman bunu onaylıyorum ya. Bu iş tamam mı? Keyfine yapılacak bir iş. Hobi gibi düşünün, hobi. Aynı Lamar'a benzemiyor mu lan? Ve size sorum şu. Dersin kardeşim benimle ne ilgisi var? Bunu dört kilometre götüreceğiz lan. Benimle ne ilgisi var diye düşünebilirsiniz. Size soru.
Artı üç yaşa video çekeceksin, böyle sesini böyle tavşan sesi yaparak böyle tavşan sesi aynı şey gibi konuşacaksın. Küfürbaz Haydar'da tavşan var ya, öyle tavşan gibi konuşacaksın. yüz bin abonen olacak. Aylık kazancın bin dolar iki bin dolar olacak, tamam mı? Bunu kabul eder misin? Yani tavşan gibi konuşacaksın, üç yaşa hitap edeceksin ve kitlenin hepsi üç yaşında olacak. Şakasız bak ha, üç yaş şaka yapmıyorum. Kitlen üç yaşında. Lan nasıl ya? Ben bunu kabul etmezdim bu arada. Harbi kabul etmezdim. Çok kötü değil mi lan? Düşünsene kitlen üç yaşında. Şaka gibi ya. Yorumları inceliyorum. Yorumlar da çok kötüydü lan. Allah yani trendlere yardım etsin. Oğlum biz niye trende sallar duruma geldik? Ne ara bu kadar büyüdü bu kanal? Kes lan. Kes. Yanımıza mı otur, arkada mısın? Kes. Kafana sıkarım ha. Kes lan. Kes. Allah'a sıkarım. Kes lan. Arkadan bu. Bekle bekle bekle. Emmoğlu. Değiş lan. Lan kafana sıkarım ha. Kafana sıkarım lan. Kes. Bu takside benim dediğim olur. Lan polisler peşimize geldi. Lan daha silahı çekmedik. Müşteri sen orada bekle, ben seni götüreceğim, merak etme. Lan daha icraatı koymadan polis peşime geldi. Ya Minecraft mafyaları her yerdesiniz. Pardon pardon kanka, Minecraft mafyaları her yerde. Allah'ım helikopterleri bile yollamışlar. Minecraft mafyalarından kurtulmak çok zor ya. Hemen bunlardan nasıl kaçacağımız hakkında hiç fikrim yok. Özel gücü kullanabiliyoruz, tamamdır. Minecraft mafyaları yanlış adama çattılar, farklarında değiller. La bir de şey, e, ben C S iki oynamayı düşünüyordum, tamam mı? Bilen varsa bilir. C S iki dedim bir oynayayım. La girdim, bir haftadır C S oynuyorum. Bir haftadır C S oynuyorum. Anasını satayım ya. Oğlum C S bize davetiye yollamıyor. Bize davetiye gelmiyor. C S'yi ilk çıktığı gibi çekseydim çok iyi olurdu la. Harbi yani kanal için var ya, çok iyi tutan bir videomuz olurdu. Canlı yayın açsak o da deli tutardı. Yani C S iki ilk çıktığında çok tut-, tuttu. Herkes, yayıncılar dahil çoğu, tamam mı? Takipçileri ona he-, hesap verdi, şunu verdi, bunu verdi ama bizim öyle bir kitlemiz olmadığı için tabi bize öyle bir şeyler olmadı. Hop. Şimdi oynayamadığım için de ben de ne yaptım? Gittim Anlos'tan izledim. Diğer güne zaten Zantares yayın açmıştı. Zantares'in yayından baktım, lan dedim ne kadar güzel bir oyun lan, hemen çekmem lazım. Güzel oyundan kastım şu. İlk başta çekersem tutardı ama olmadı maalesef. Neyse diyelim ya, tutmasa da olur, yapacak hiçbir şeyim yok. Hemen şuradan gidelim. Bu müşteriyi teslim edelim. Lan bu oyunda bir süre olmaması, tamam mı? Biraz sıkıntı ya. Süre olsa kendini daha şey hissedersin böyle. Yani yetiştirmem lazım, panik edersin. Mesela Vice'de o paniklik var ama Vice'de de mesela yetiştirmezsen sanki dünyanın sonuymuş gibi hissettiriyor sana. Ve burada biraz daha rahat. Götürme süresi ama bir tık da olabilirdi. Mesela normalde iki dakikada giderse mesela üç dakikada götür tarzında. Şu an çöle götüreceğiz herhalde, bilmiyorum. Neyse ya, buradan basıp gideriz.
Hop tabi efendim. Lan size bir şey diyeyim mi? Gerçekten G T A Vice City'den G T A beşe geçmek çok keyifli hissettiriyor ya. O ne kadar güzel bir arabaymış lan. Görevde olmasam kesin onu alıp sürerdim ha. Tabi. Buradan bas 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 lan oğlum, biraz daha yokuş yokuş, tamam mı? Çıkamıyoruz şu an, bu araba yokuşu çıkamıyor ya. Elimde buradan çekmiyorum. Araba haşat la, araba haşat oldu ya, bu kadar kötü durumda ya. Arabanın hız e, performansında bir sıkıntı var mı? Oğlum ne kadar güzelmiş lan, simsiyah. Aynı Batman'ın arabası gibi değil mi? Batmobile vardı ya, ekrana koydum büyük ihtimalle Batmobile'i. Sakın unutma. Sakın unutma editör. E, kendime sesleniyorum burada. Batmobile'i koydum. Aynı ona benziyordu. Yemin ederim aynı ona benziyor. Lan Batmobile demişken ben çok fazla Marvel, D C falan her şeyi izlerim. Marvel'ın zaten bütün filmlerini izleyerek severim. Severek izlerim de olabilirdi. Tamam mı? Flash'ın fragmanına baktım. Oğlum Flash'ın fragmanı çok güzel görülüyordu la. Sonra dedim bir Shazam iki çıktı yakında, zaten bilen vardır. iki hafta oluyor herhalde lan, daha fazla oluyor belki. Dedim bir Shazam ikiye gitmem lazım sinemaya. İnternetten bir sinema fiyatlarına bakayım dedim. Allah geyiği pert etmişler. Sinema fiyatlarına bakayım dedim lan, dünyanın en pahalı sineması mı neydir bu dedim. Ona maalesef ekonomik sebeplerden dolayı gidemedik.
You just be hoeing for that devil.
Ücret iyi para aldık la. Hemen bir yolcu verin.
Any jobs I can pick up?
İş var mı?
Yeah, call just came in.
G P S'e yolla bakayım neredeymiş.
Sure, I can take that.
Hadi la. Ha bak yanımızdaymış la. İşte dedim Shazam ikiye gidelim sinema falan filan diye.
Taxi!
Ama maalesef gidemedik, dünyanın en pahalı sineması diye. YouTube'dan bu arada gelirim falan yok ha. Kimse gelirim var zannetmesin. Yani gelir olmadığı için laf etmeyin. Mesela lan bir ara bana mı gelmişti o mesaj ya? Biri abi ne kadar kazanıyorsun, iki bin var mı demişti. Instagram'dan yazmıştı bir de bunu. Şakası söylüyorum ha. Oğlum dedim yok lan gelir meleri. <laughs> Yani kafan rahat olsun. Bu bizim işimiz, bir gönüllülük işi. Bendeki trap müzik hastalık işi, hastalık işi. Of gün doğumun an an ananı satayım. Ne zaman gönül işi dediğimde aklıma şey geliyor. Ben Fero'nun iki bin on altıda, iki bin on altı diyorum, iki bin on sekiz, iki bin on dokuzda tamam mı? Trap'ten patladığı zamanlar. Bendeki trap müzik hastalık işi, hastalık işi diye giriyor ya lan oğlum bir gün tamam mı? Böyle şarkı yapmak istediğimde giderim Ben Fero ile yaparım tabii.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yaparsın yaparsın tabii. Ben Fero ile bir gün bir trap yapmak isterim ya. Böyle o yapsın tamam mı? Ben böyle uzaktan ooo güzel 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 diyeyim. Bir gün oğlum daha ben festivale de gitmedim ki anasını satayım lan. Ben Fero'nun konserine de gitmedim. Ezhel'in konserine de gitmedim. Zaten Ezhel bu ara biliyorsunuz ki sıkıntı arkadaşlar. Ama yani mesela Hayko Cepkin'in Ne Oluyor Ya'dan şeyini izlemiştim. Buluşuyorlar bir günlüğüne.
Onu izlemediyseniz izleyin. Oğlum Hayko Cepkin harbi çok güzeldi. Ananı satayım. Bir an çok muhabbete daldım. Bir an çok muhabbete daldım. Mesela ne oluyor ya ile olan videoları var, tamam mı? Hayko mükemmel. Hayko abi ya. Hayko dedim bir anda. Aynı bir nickname gibi değil mi Hayko? Oğlum ya bizim ismimiz gibi hani kullanıcı adları oluyor ya, yani onun gibi. İzledim. Mükemmel ya. Adamın o sahnedeki enerjisini var ya, hissediyorsun hissediyorsun. Bir gün ölmeden ona gitmek istiyorum lan. Keçileri bak şurada gördünüz değil mi? Lan insana lan. Heh. İn emmoğlu. İn emmoğlu. Önemli değil emmoğlu. Müşteri. Oğlum müşteri yollayın çabuk lan.
How's it looking out there, dispatch? This is dispatch. I got a job going right now.
Neredeymiş işin benim için söyle bakayım.
Oh yeah, I'll take that one.
Nerede? Oo dokuz yüz metre. Buna gideriz ya iki dakika. Hayko dediğim gibi mükemmel.
Perfect. They're right around the corner from you.
İzlemediyseniz ne oluyor ya? Rapçiyle bir gün adlı videoydu. Özellikle o gidiyorlar böyle konfeti gibi bir şey patlatıyorlar. Her yer böyle rengarenk oluyor. Sahnedeki o enerjisi mükemmel la. Aynı enerji Volkswagen Arena'da Ezel'in sahnesiydi. İlk izlediğim şeylerden. Mesela Ceza'nın da çok iyi. Sago'nun zaten böyle sağ sol dansları mansları çok güzel. Sago zaten parmakları kırılan adam ya. Deep Turkish Web'de aklıma geliyor sürekli. Şurada aha bu.
I need a taxi.
Atla, atla emmoğlu. Bu nasıl bir tip emmoğlu? Atla lan.
I've got places to goddamn go.
Bir gün o konserlere gitmek istiyorum. Mesela bu e, rock festivalleri falan oluyor ya. Mesela çadırlı, madırlı, onlara da gitmek istiyorum. Ama da nereden, nereden gideceğiz ya? Bir gün gideceğim ama merak etmeyin. Oğlum ayın orada görünüş çok güzel durmuyor mu? Bir gün onlara da gideceğim. Bunlar ölmeden önce yapılacaklar listem gibi bir şey. Ya siz de şey istemiyor musunuz la? Mesela şey değil mi? E, böyle sahile gittin. Tabi şehrinizde sahil varsa bilirsiniz. Aa, anasını satayım, yanlış yoldan gidiyoruz. Pardon koyun bey, inek bey. Keçiydi lan o. Şehrinizde sahil varsa bilirsiniz arkadaşlar. Böyle uçuyorlar ya. Ne onun adını bilmiyorum lan. Yamaç para, paraşüt mü ne deniyor ona? Mesela ölmeden onu da bir gün yapmak istiyorum. Ya dışarıdan bakınca biraz korkutucu gibi görülebiliyor ama insan denemek istiyor ya. Yalan yok. Mesela o muzda da daha bilmedim. Muzu da denemek istiyorum. Deneyeceğim lan bir gün bunları inşallah. Spora yazılıp kas da yapacağım ileride lan, nasıl ya? Bu adam ka- kanalda satarsa tamam mı? Aynı şey Ahmet Aga gibi. <laughs> Aynı şey kanal satıp Gürcistan'a yerleşiyorum değil mi? Ama bize bir T T O lazım ya. Bu adam piyasayı çok takip ediyor. Böyle dön dön dön. Oğlum bu videoyu editlerken izlediğimde size bir şey diyeyim mi lan, ne kadar boş yapmışım diyeceğim. Ama ne bileyim ya, böyle konuşmak bazen hoşuma gidiyor. Zaten önceki seri, şeylerimi izleyen, serilerimi izleyen varsa taksicilikle, orada da sürekli böyle konuşuyorum. Mesela bu ara oynadığım oyunları da size söyleyeyim lan. G T A beşi oynuyorum. G T A beş mesela online'ı oynamaya çalıştım biraz. E, online'a girebilmek için, tamam mı? Bu Türkçe yamayı kaldırıp öyle girmem lazım oluyor. Online'a girmenin en keyifli yanı soygunlar. Alan bir an geldim zannettim gene durucu. Online'a girmenin en keyifli yanı mesela araba falan alıp onu modifiye etme gibi planlarım var.
Let me know if you got a pickup for me.
He, bir tane daha gelsin hemen.
I got a pickup not too far from you.
Bekleyin, bunu bekleyelim bir.
Sending you the address now. I got it.
Neredesin lan? E, o bir nokta üç kilometre ne lan? İşte dediğim gibi online'da araba alıp arabayı modifiye etmek, onlarla ilgili araba tanıtımı gibi bir şey.
Roger that. I'm sending you the location now.
Çünkü en son bildiğim araba benim T yirmi çıkmıştı. T yirmiden öte bin tane araba çıktı hemen. Bakalım bir. Nerede lan bu? Heh, tamamdır. Dur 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 dur. Mesela burada seyahat ulaşım var. Legendary. Burada mesela en son benim bildiğim T yirmi çıkmıştı. Ama T yirminin üstüne bin tane araba çıkmıştır la büyük ihtimalle. Lan hala mı T yirmi anasını satayım lan? Galiba hikayedeki arabalar değişmiyor. Online'da ama bir ton, bir ton araba ekleniyor. Mesela yıllar önce baktığımda uçan motor eklenmişti. Tabi bunları şeyden izliyorum ama YouTube'dan izliyorum. Ben de bir izleyiciyim sizin gibi. Bir şey değilim. Bir YouTuber değilim. Ben de izleyiciyim baba, izleyiciyiz. Oğlum bunlar ne kadar güzel görülüyor lan. Oo şu bisiklet lan, bir gün bisiklet alalım ve bisiklet sürelim lan. Bisikleti de nereden alacağız biliyor musunuz? Bakın ben bundan analiz ettim. Şuradan mesela geliyorsun. Burada bisiklet şeyi olması lazımdı. Bisiklet satan birisi var. Bu muydu? Aha bu. Mesela şu yarış bisikletini alıp tamam mı? Ya da şu ikisinden birini. Bunlarla sürüp mesela sahilde süreceğiz. Çok güzel şeyler oğlum. Mesela şu dağdan bir paraşütle atlamak da isterim ya. Gerçek hayatta yapmayı düşündüğüm şeyleri G T A beşte yapmaya çalışacağım. Bir gün zaten gerçek hayatta da yaparız inşallah. Emmoğlu taksi geldik, taksi geldi. Bir saniye Emmoğlu. Tabi Emmoğlu. Nereye gidiyorsun? üç nokta kırk yedi mi? Tabi Emmoğlu götürelim. Emmoğlu para inşallah iyi para verirsin. Franklin'e de böyle çıtırdan para kasıyoruz ha. Hiç çaktırmayın. Hop. Ara sıra Franklin'in özelliğini de kullanırım diye Franklin'de yapıyordum bu arada ha. Dedim lan Michael'da şimdi yaparsam Michael'ın özelliğini arabada kullanamam. En iyisi Franklin'de yapayım. Franklin'de özellikle kullanırız ama hiç kullanmaya gerek kalmadı. Oğlum bu arabayla götürüyoruz. Arabaya baksana. Araba zaten haşat oldu anasını satayım. Hop. Emmoğlu'nun aslında Emmoğlu iyi misin? Bak Emmoğlu konuş. Lan dur. Tamam buradan devam. Yan tarafımız göl herhalde. Bakın. Yan tarafa bakarsanız bir göl görürsünüz arkadaşlar. Aşağıda ise hava kırk yedi derece falan filan. Bir an kendimi uçak pilotu zannettim lan. Uçak pilotları da böyle konuşuyor ya. Ben de uçağa da binmedim bu arada lan. Bir an niye böyle konuştum? Uçağa da binmedim oğlum. Ee, videolarda şöyle diyorlar. Mesela filmlerde olur genelde. Arkadaşlar sağımıza baktığımız zaman Doğu Anadolu'yu, bir sağımıza baktığımız zaman Doğu Batı Anadolu'yu falan filan görebilirsiniz. Aşağıda ise hava kırk yedi derece gibi mizahlar oluyor ya. Uçak pilotları tabii konuşuyor. O tarz bir an düşündüm. Niye düşündüm bilmiyorum. Lan Gumball'ın arabası. Bakın Gumball'ın arabası oradaydı. Onu gör-, gördünüz büyük ihtimalle Gumball'ın arabasını. Oğlum bu dağ niye böyle yapmışlar lan? Bakın. Dağ normalde böyle olmaz benim bildiğim ha. Lan ananı satayım. Emmoğlu pardon. Pardon Emmoğlu, daha çok odaklanmıştım. Dağı kazmışlar, dağda maden aramışlar, belli oluyor. Ben lan keçi, keçi bir kafana sıkabilir miyim? <laughs> Pardon, pardon. Pardon keçi. Bir denemek istedim seni öldürebiliyor muyum diye lan. Pardon.
Pardon pardon pardon, yanlışlıkla oldu. Ben denemek istemiştim sadece. Lan anasını satayım lan, belim bir kaşındı bir kaşındı. Dediğim gibi la bu ara oynadığım oyunlar ne var başka online dışında? Başka oynadığım bir oyun yok la online dışında. Anasını satayım ya. Gerçekten başka bir oyun oynamıyorum. Hop. C S G O'ya da girmeyi denedik belki şey may düşer diye ama C S iki maalesef gelmedi arkadaşlar. Emmoğlu ne kadar para verdin? Bakayım. Ücret do bahşiş doksan verdi. Eyvallah eyvallah. Hop tamamdır arkadaşlar. Yaklaşık on yedi dakika on beş dakika video süresi iyi oldu bence. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Eğer taksiciliği falan muhabbeti sevdiyseniz arkadaşlar beğenip abone falan. Onlar zaten olmuşsunuzdur buraya kadar izlediyseniz ya. Bir like atın yeter. Diğer bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese bir all seven, hoşça kalın.
Lan Cengo. Bak göreceksin, bu memleketin abisi biz olacağız.
Olak oğlum, ne bedeller ödemişik. Bizden iyisinin amına koyayım.